Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sizlerle birlikte yeni kulüp kuracağım arkadaşlar. Ha, kulüp dağıldı. Arkadaşlar, Salih'in sanki hesabı çalınık gibi geldi bana. Hepsi. Her neyse arkadaşlar, 5 dakika işim vardı. Arkadaşlar, şu kulübe gelin. Çünkü arkadaşlar, benim kulüp dağıldı. Şeyden değil, vallahi şeyden değil. Herkesi attılar. Arkadaşlar, bundan sonra 2000 üstü alıyorum. Bunu off yapıyorum. Tamam, böyle kalacak. Açıklamaya reklam yasaktır. Kimse başkan yardımcısı olmayacaktır. Olmayacaktır. Caktır. Caktır. Evet arkadaşlar, yazdım. Böyle gönderdim arkadaşlar, bu kulübe gelin. Hadi
I guess you plateaued.
Hadi görüşürüz. Bye bye.